Hedefe giden yoldan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paraf Yayınları'nın T Y T A Y T paragraf kütüphanesini inceleyeceğiz.
Evet.
Şimdi değerlendirme kağıdımıza geçelim.
Hemen şöyle vereyim.
Zorluk seviyesi on üzerinden yedi veya altı arkadaşlar. Bu kişiden kişiye göre değişebilir.
Kitap normalin biraz daha üzerinde zorlu.
Evet arkadaşlar. Soru sayısı sekiz yüz doksan altı adet soru bulunuyor içinde. Gayet güzel bir soru sayısı bu da paragraf kitapları için.
Test sayısı yüz on dokuz adet test bulunuyor içinde.
Video çözümü var mı? Video çözümü var arkadaşlar.
Play Store'dan veya App Store'dan indirerek ulaşabilirsiniz.
Paragraf
Sayfa sayısı kitabın arkadaşlar toplam hemen bakalım kaç sayfaymış.
Hemen şöyle gösterelim. Cevap anahtarıyla dahil üç yüz üç sayfa arkadaşlar.
üç yüz üç sayfa. Kalınlığını gayet normal. E, test başına düşen ortalama soru sayısı. Test başına ortalama kaç soru düşüyor hemen bakalım. sekiz soru, dokuz soru civarı. sekiz soru. ÖSYM'ye benzer mi? Evet arkadaşlar. Paragraf soru kitap, kütüphanesi ÖSYM'ye benzer. Çünkü burada da yazıyor. ÖSYM tarzında hazırlanmıştır diye. Sorularda yeni nesil gördüğünüz gibi.
Evet. Şimdi fiyatına geçelim arkadaşlar. Fiyatı internet sitelerinde otuz beş ila kırk arasında, bazı internet sitelerinde otuz iki otuz üç civarında da bulabilirsiniz arkadaşlar. Konu özeti var mı? Konu özeti bulunmuyor arkadaşlar içinde. Zaten paragraf kitaplarında da konu özeti pek bulunmuyor çoğu kitapta. Şimdi
Kitapta modüler testler, e, konu konu ayrılmış şekilde modüler testler bulunuyor. M E B kazanım testleri, e, M E B'in in-, internet sitelerinde sorduğu kazanım testleri, özel testler, yani ileri düzey zor sorular bulunuyor özel testlerde. Karma testler, konu, e, ünite ile ilgili karışık sorulardan oluşuyor. Hız testleri, e, süre tutarak kendi hızınızı, çözme hızınızı ölçeceğiniz testler ve paragraf denem-, denemeleri en sonunda. Paragraf denemelerini şöyle göstereyim. Bu denemelerde yanlış doğrunuzu burada kontrol edebilirsiniz çözerek.
işini göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir parçaya bağlı birden çok soru paragrafları da var. Gördüğünüz gibi.
Konu konu ayrılmış.
Bu şekilde arkadaşlar. En son hız testlerini de gösterelim arkadaşlara. Böyle yirmi üç sorudan yirmi dört sorudan oluşan hız testleri bulunuyor arkadaşlar. Burada da doğru, yanlış, sürenizi kaç sürede çözdüğünüzü, netinizi buraya yazabilirsiniz arkadaşlar.
Zaten
Süreyi buraya doğru bir şekilde yazarsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada çok sayıda hız testleri bulunuyor. Gerçekten kendinizi geliştirdiğinizi burada görebilirsiniz. O yüzden bu-, burayı doğru girmek size yani test
büyük katkı sağlayacaktır. Çünkü zaten paragraf sorularında süre tutmak çok önemli bir şey. Siz de süre tutmalısınız.
Aynen. Yani yirmi üç soruyu en fazla yirmi beş yirmi altı soru dakikada çözüyorsunuz. Gayet iyi arkadaşlar. yirmi üç soruyu için iyi arkadaşlar bu süre.
Çünkü T Y T'de de bu kadar süre veriyorlar ortalama.
Aynen. Yani
Bu uygulamayı çok beğendik kısacası.
Bu şekilde arkadaşlar kitabımız.
İstersen, e, istersen biraz e, yakın zamanda kanalımıza hangi video gelecek hakkında, içerikler hakkında konuşalım biraz.
Evet, onu da konuşalım arkadaşlar. Yakında kanalımızda yeni videolar başlatıyoruz arkadaşlar.
Örneğin e, dil bilgisini nasıl hallettim gibi tarzı videolar, vlog tarzı.
Vlog tarzı, Study with me, yani bizimle beraber çalışacağınız videolar gelecek.
Pomodoro gelecek. E, müzikler gelecek, kırk dakikalık Pomodoro müzikleri.
Aynen, çalışma müzikleri, dinlenme müzikleri gibi o tarz içerikler de gelecek.
Ayrıca e, kısa formüller de gelecek. Mesela ezber nasıl yapılır kısa taktiği. Mesela ben size bunu anlatacağım yakın zamanda inşallah.
Aynen. Kanalımızda bulunan zaten hipotenüsün kısa formülü. Onu izlemenizi tavsiye ederiz arkadaşlar.
Bu videodan da şu an kartlardan ulaşabilirsiniz oraya.
Evet, gayet güzel bir video arkadaşlar. Onu bilirseniz yani hipotenüste arkadaşlarınızda bir soru çıkarsa fark atabilirsiniz. Bunda yüzde yüz eminiz arkadaşlar.
Arkadaşlarınız kırk beş saniyede çözüyorsa siz on beş saniyede çözersiniz. otuz saniye sizin.
Çok güzel bir taktik verdik o videoda. Ona kartlardan ulaşabilirsiniz dediğimiz gibi.
Aynen. Mesela bu, yani bu şekildeydi kitap tanıtımı.
Paraf Yayınları'nın çok kitaplarını inceledik arkadaşlar. Onları da ulaşabilirsiniz.
Şöyle gösterelim. Hem
Denemelerini inceledik. Türkçe soru kütüphanesini inceledik ki gayet kalın kitap ve ÖSYM, ÖSYM'ye birebir benzer kitaplarını inceledik arkadaşlar.
ben Paraf Yayınları'nı çok beğendim şahsen. Bayağı iyi, güzel yani.
Bayağı bir kalın kitap arkadaşlar. Bunda da M E B kazanım testleri bulunuyor. M E B kazanım testlerini vermişler.
Ayrıntılı anlatım.
Denemesini özellikle tavsiye ederim. Harika bir deneme olmuş. İçinde en son T Y T genel denemesi bulunuyor. dokuz tane konu konu ilerleyen, fasikül fasikül ilerleyen denemeler bulunuyor.
Fasikül fasikül. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
dokuz adet. Bu denemelerde zaten detaylı bahsettik ama geometrisi ayrı, matematiği ayrı, Türkçesi ayrı ayrı denemeler. Bunlar konu konu ilerliyor. Mesela coğrafya, doğa ve insan, dünyanın şekli ve hareketleri vermiş ilk denemede. Daha sonra bunlar yavaş yavaş konu, konu bitene kadar dokuz denemede bunu konuları bitiriyor arkadaşlar sizlere.
Ar- e, arkadaşlar bu arada gelmesini istediğiniz video içeriklerini yorumlara belirtirseniz çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar.
Yani
Kitaplarımız bu şekilde arkadaşlar. Paraf Yayınları'nı incelediğimiz kitaplar.
Paraf Yayınlarına çok teşekkür ederiz.
Aynen arkadaşlar.
E, videomuz bu şekildeydi.
Videomuz bu şekildeydi.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüş.
Hepinizi çok seviyoruz.
Görüşmek üzere. Takipte kalın.